Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. yedi Ağustos Perşembe gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Ankara'da toplamda on koşulu bir program bizleri beklemekte. Dolayısıyla iki altılı ganyanımız bulunmakta. Tahminlere geçmeden önce sizlerden videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica ederiz. E, katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Birinci koşuyla başlayalım. Minimo koşusu şart bir dişi iki yaşlı İngiliz dişi taylarının mücadelesi. Bu yarış üçe bölündü. O yüzden koşu sayısı ona çıktı. İlk grubu birinci koşuya konmuş. Buranın favorisi altı numaralı Ice Drop olacak. Hem orijin olarak iyi hem galop olarak iyi. Gökhan Kocakaya biniyor. İbrahim Bekiroğulları antrenör ediyor. İyi bir ekipte favorimiz altı numaradır. Rakibi beş numaralı Hena Spawn olacak. Ahmet Çelik biniyor. Yine iyi bir orijini var. Onun dışında yine antrenörü İbrahim Bekiroğulları olması önemli. Ee, Ankara pistinde özellikle etkili bir antrenör. Tayların yarışlarında. Ee, altı ve beşi öncelikle yazdık. Arkasından dört numara Güzel Beyza ve Vedat Abiş'le belki bir sürpriz şansı olabilir. Veya dokuz numaralı Coin seçildi. Ayhan Kuşu'na bir sürpriz şansı olabilir. Sıralama altı beş öncelik, dört ve dokuz daha sonra. İkinci koşu handikap on üç üç yaşlı Araplar bin dört yüz şimdi yedi at start alıyor. Favori üç numaralı Babatuna Mehmet Akyavuz'da, rakipleri iki numaralı Güngeldi A Ercan Çankaya ve bir numaralı Ayaz Defne Mehmet Nuri Sunkar. Sürprizle belki beş numaralı Dilma Kız uygun kilosuyla Eray Çizik'le yapabilir. Sıralama üç iki bir beş. Üçüncü koşu şart beş dört yaşlı Araplar bin üç yüz kumda beş at start alıyor. Favorim üç numaralı Tunçberk güçlü orijiniyle Ercan Çankaya ile, rakipleri iki numaralı Kuleger Vedat Abiş ve bir numaralı bir Çetin Ahmet Çelik. üç iki bir bence yeterli. Dördüncü koşu minimo koşusu yine bölünen şartlı birin ikinci grubu. Burada bankomuz olacak. İki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistte yarışında yine Engin Bekiroğulları'nın sahibi olduğu, İbrahim Bekiroğulları'nın antrenör ettiği Ekürler, yani yedi numaralı Night Love ve dokuz numaralı Super Divo. İki ekürden de çok iyi bir yarış bekliyorum. yedi numarada Gökhan Kocakaya var. dokuz numarada Vedat Abiş var. İkisinden de ilk ikiye girmesini hiç şaşırmam. E, açıkçası girerseler. O yüzden yedi numara bence bir tık önde. Annesi Misai çok değerli e, yarış yaşamında grup iki kazanmış. E, grup bir plasesi olan bir attı. Bu arada Super Divo'nun annesi Hector Ayın da yine iyi yavrular verilmişti. Açıkçası hem orijini hem galopiyi, kısacası yedi numara birinci altıların dördüncü ayağı ve yedili plaseler için yedi numara Night Love Banko. Beşinci koşuyla devam edelim.
E, handikap on yedi üç yukarı İngilizler bin dört yüz kumda start alıyorlar. Favorim altı numaralı Doğan Türk Bey, Vedat Ebiş çok uygun kilosu var. yedi numara Rose Merta yine uygun kilosuyla Müslüm Çelik. üç numara Haleluka Fatih Sultan Mehmet Sansar ve iki numara We Are The Star Mehmet Akyavuz. Sıralama altı yedi üç iki. Altıncı koşu bölünen şartlı birin son grubu. Yine minimum koşusu iki yaşlı İngilizler bin iki yüz şimdi. Favorim iki numaralı Dragon Soul. Çok önemli bir annenin yavrusu. Gökhan Kocakaya ile Engin Ateşler Ekürisi'ni temsil edecek. İbrahim Bekiroğulları yine antrenörlüğünü yapıyor. Rakibi beş numara Good Luck Charm Ayhan Kurşun'la yine İbrahim Bekiroğulları'nın antrenörünü yaptığı bu safkan Ayhan Kurşun'la ikinci atımız. Daha sonra altı numaralı Income Vedat Abiş'le yine İbrahim Bekiroğulları e, bu sene e, şartlı bir yarışlarda çok iyi taylara sahip olduğunu duymuştuk zaten. altı numarayı yazıyoruz. Belki yeri olanlar üç numaralı Dream Chaser'ı da yine Müslüm Çelik'le güçlü orijiniyle yazabilir. İyi bir ekürü de o da Karamazı ekürüsünden. Sıralama bu yarış için iki, beş, altı, üç. Yedinci koşuya geldiğimizde satış koşusu üç yaşlı Araplar bin iki yüz kumda. Favorim bir numaralı Kırkurt Ahmet Çelik. Rakibi iki numara Ömer'in oğlu Müslüm Çelik. Daha sonra üç numara Serdeniz Ercan Çankaya. Sıralama bir iki üç yeterli olur. Sekizinci koşu Profesör Selahattin Batu koşusu. Ee, kısa vadeli dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin beş yüz kumda. Burada bir numaralı Smart Children Gökhan Kocakaya ve iki numaralı Shiny Ayhan Kurşun'la çok ön plana çıkıyor. Birbirleri arasında da yarışlar yapıyorlardı. Hatta son yarışta Shiny geçmişti. Ee, biz bu iki safkanı ayırt etmedik. Madem ayırt etmiyoruz bir de beş numaralı Liv Zara'yı da yazalım dedik. Ee, düzeltiyorum. dört numaralı Felix Perla'yı Ahmet Çelik'le yazalım dedik. Yani bir, iki, dört son kararımız oldu. sekizinci koşuyu bu üç atla geçeceğiz. Aslında bir ve ikiden birini tek atmayı çok düşündüm ama risk edemedim açıkçası. Madem risk edemiyorum dört numarayı da ekledik. bir, iki, dört yaptık sekizinci koşuyu. dokuzuncu koşu handikap on beş üç yaşlı İngilizler bin üç yüz şimdi start alıyor. Burada e, açıkçası ben üç numaralı Biburi'nin Vedat Abiş'le kazanmasını bekliyorum. Uygun rakipler yanında son yarışında kazanmış safkan tekimizdir. Son yarış handikap on altı dişi sürprize müsait bir yarış türüdür. dört yukarı Araplar bin dört yüz çime çıkıyor. Burada kalabalık tutmak lazım. yedi numaralı tek kurşun Ahmet Çelik. on bir numara Didem Hanım elli kilo hafifliğiyle ikinci atımız. dört numara Semendin Gücü Ercan Çankaya. üç numara Kayıp İnci Müslüm Çelik ve iki numara Nezengül İsmail Yıldırım. Sıralama yedi, on bir, dört, üç, iki şeklinde oldu. Böylece Ankara'daki tahminlerimizi tamamladık. Kalabalık bir program. Eğer not alamadıysanız web sitemiz HorseTurk üzerinden bakabilirsiniz tüm şablonlarımıza. Ee, Tabii ki son karar sizlere ait. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şans.